Merhaba, bu yayında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya İl Emniyet Müdürleri toplantısında yapılan bir sunumdan bahsedeceğim. Bakan Soylu ve seksen bir İl Emniyet Müdürü'nün huzurunda söz alan Terörle Mücadele Daire Başkanı Hasan Yiğit bazı ifadeler kullanıyor. Bir takım uyarılarda bulunuyor ve diyor ki efendim uyuyan hücreleri uyandırdılar, artık harekete geçtiler. Bu çok büyük bir saldırı, gereken tedbirleri almak zorundayız diyor. Peki TEM Daire Başkanı Hasan Yiğit bu çok büyük bir saldırı derken neyi kastediyordu? Uyuyan hücreleri uyandırdılar derken kimleri kastediyordu? Neden böyle bir uyarıda bulunuyordu? Bunlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda bu toplantının bir gün öncesine götüreceğim sizi. Bir gün önce İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun makamında bu sözünü ettiğim TEM Daire Başkanı Hasan Yiğit'in Bakan Soylu ve beş Emniyet Müdürü'yle Soylu'nun A takımında yer alan, istişare ekibinde yer alan beş Emniyet Müdürü'nün Süleyman Soylu ile yaptıkları bir gizli toplantı var. O toplantıdan söz edeceğim. Orada neler konuşuldu, ne tür kararlar alındı ve orada alınan kararlar doğrultusunda bir gün sonra toplantıdaki isimlerden TEM Daire Başkanı, Terörle Mücadele Daire Başkanı Hasan Yiğit neden söz alıp bütün il emniyet müdürlerinin huzurunda efendim uyuyan hücreleri harekete geçirdiler. Bu çok büyük bir saldırı, gereken tedbirleri almak zorundayız dedi. Ve bunu neye binaen söyledi? Neyi gerekçe göstererek söyledi? Yani ne oldu da artık harekete geçtiler? Bu bir saldırı ve gereken tedbirleri almalıyız diyor. Bunu söylemesine sebep olan bir gazeteci var. Bu toplantıda ismi gündeme gelen, ismi gündeme getirilen bir gazeteci var. Onu açıklayacağım. Aynı zamanda TEM Daire Başkanı Hasan Yiğit'in bu gazetecinin Gülen cemaatinin direktifleriyle hareket ettiğini, oradan aldığı talimatlarla hareket ettiğini, hatta milyonlarca euro para aldığını, mesela iki milyon euro gibi bir para da, bir rakam da telaffuz ediliyor, para aldığını ve bundan dolayı uyuyan hücreleri harekete geçirmek üzere yazılar yazmaya başladığını tespit ettiklerini anlatacağım. Daha doğrusu bu yöndeki iddialarını gündeme getireceğim. O yazılar hangi yazılar? Bu gazeteci kim? TEM Daire Başkanı Hasan Yiğit, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve istişare heyetindeki diğer emniyet müdürleri neden rahatsız oldular? Neden bunu bu kadar önemsediler? Ve niye bunu İl Emniyet Müdürleri toplantısında gündeme getirdiler? Hepsini şimdi perde arkası yayınında paylaşacağım. Bu toplantı geçtiğimiz ay yirmi bir Aralık'ta Ankara'da oluyor. İl Emniyet Müdürleri toplantısı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun başkanlığında yapılan bir toplantı. Burada TEM Daire Başkanı Hasan Yiğit gündem dışı söz alarak bir gazeteciyi ve yazılarını gündeme getiriyor. O gazeteci kim? Ahmet Dönmez, yani bendeniz oluyorum.
Peki benim hangi yazılarımı gündeme getiriyor? Cemaatin Ak Kapoları başlıklı yazı dizimi gündeme getiriyor. Şu ana kadar dört bölüm yayınlandı ve bu dört bölümde de emniyet içerisinden üst düzey emniyet müdürlerinin geçmişteki cemaat bağlantılarını, cemaat irtibatı ya da iltisaklarını anlatıyorum. Bunları gündeme getiriyorum ve TEM Daire Başkanı Hasan Yiğit de o toplantıda bundan bahsediyor. Diyor ki, Sayın Bakanım, gazeteci Ahmet Dönmez Kapolar dizisi yapıyor. Bu sizi hedefe koyma stratejisi. Kış uykusundaydılar. Uyuyan hücreler uyandı. Hücreleri uyandırdılar. Etkin elemanları harekete geçti. Bunlar atak yapmaya başladılar. Bu büyük bir tehlike. Biz bu konuya çalışıyoruz. Nedir ne değildir diye daire olarak biz bu konu üzerinde çalışıyoruz. Ahmet Dönmez'e cemaat tarafından paralar verilerek, milyon eurolar verilerek özellikle bu işin yaptırıldığını düşünüyoruz. iki üç milyon dolar verildiğini öğrendik. İçeriden, yani bizim içimizden de bilgiler gidiyor. Emniyet teşkilatından bilgiler gidiyor. Biz bu konuyu başkanlık olarak çalışıyoruz. Yani TEM Daire Başkanlığı olarak çalışıyoruz. Bunların kim olduğunu çıkaracağız. Tüm il emniyet müdürlerimiz hassas olsun, dikkatli olsun. Bu çok büyük bir saldırı, diyor Hasan Yiğit. Peki bu sözü edilen Ak Kapolar yazı dizisi ne anlatıyor? Kapo ne demek, kapolar ne demek? Oradan başlayalım kısaca okumayanlar için, şu ana kadar okumayanlar için. Yeri gelmişken ifade edeyim. Bu yazıları okumak isterseniz internet sitem ahmet dönmez nokta net'ten ulaşabilirsiniz ama ben bu videonun altındaki açıklama bölümüne de şu ana kadarki dört bölümün linklerini ekleyeceğim. Dilerseniz o linkleri tıklayarak yazılara doğrudan ulaşabilir ve okuyabilirsiniz ama özetle şöyle anlatayım. Kapo ne demek? Kapo, Nazi Almanya'sında Yahudi soykırımı sırasında toplama kamplarında Yahudilerin içerisinden seçilen, yani toplama kamplarına atılan o Yahudiler arasından seçilen ve geri kalan Yahudileri kontrol altında tutmak üzere kamplarda görevli hale getirilen kişiler. Kamp bekçisi ya da komiseri gibi hareket eden kişiler bunlar. Bunu ne karşılığında yapıyorlar? Birazcık daha imtiyaz elde etmek için, kampta rahat yaşamak için, bir tas daha fazla çorba alabilmek için, bir paket fazla sigara alabilmek için ya da bir şişe şampanya için veya bir, bir tane fazladan battaniye elde edebilmek için veya biraz daha fazla hayatta kalabilmek için orada kendi dindaşlarına, kendi soydaşlarına zulmediyorlar. Hatta Nazi subaylarından daha fazla zulmü bu kendi içlerinden çıkmış olan bu kamp bekçileri yapıyor ve onların ismi işte onlara kapo deniyor. Kapolar derken kastettiğimiz Yahudilerin içerisinden çıkan, kendilerinin içerisinden çıkan ama onlara en büyük zulmü yapan, gaz odalarına gönderileceklerin listelerini hazırlayan, kurşuna dizileceklerin listelerini hazırlayan kişileri anlıyoruz. Onlara verilen isim kapolar. Ben de bu yazı dizisine cemaatin ak kapoları başlığını atarak neyi ima ediyorum, neyi anlatmaya çalışıyorum? Şunu. Bu süreçte Gülen cemaati mensuplarına işkenceler yapılırken bu işkenceleri yapanlar arasında emniyet teşkilatı içerisinde geçmişte cemaatle irtibatlı olan, cemaatle iltisakı olanların rol aldığını, hatta en önde onların gittiğini, ifade ediyorum. Bu yazı dizisinde de örnekler veriyorum. Bu isimler kimler? Mesela şu dönemde aktif rol alıp e, bu kolektif cezalandırmada, bu toplu operasyonlarda kadın, hamile, lohusa, çoluk, çocuk, yaşlı, sakat, hasta demeden Gülen cemaati mensuplarını sırf sempatilerinden dolayı, sırf geçmişteki irtibatları veya iltisaklarından dolayı, sempatilerinden dolayı operasyonlar yapan, bununla da yetinmeyip daha da ilerisine gidip işkenceler yapan emniyet müdürlerinden bazılarının geçmişte tam da suçladıkları gibi kendilerinin de cemaat sohbetlerine gittiklerini, cemaatin çeşitli mertebelerinde görevler aldıklarını, sorumluluklar aldıklarını, bazıları kısa dönem, bazıları uzun yıllar cemaatte aktif rol aldıklarını, pozisyon aldıklarını anlatıyorum ve bunlardan örnekler veriyorum. İsim isim bunları anlatıyorum. Detaylara yazı dizisinden ulaşabilirsiniz. Mesela şu anda bu operasyonların en aktif isimlerinden birisi olan İstanbul İstihbarat'tan sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı Ömer Faruk Ataş. Onunla ilgili bir e, ihbar mektubu var. Akrabalarından bir tanesi Ömer Faruk Ataş'ın geçmişten bu yana Gülen cemaati içerisinde yer aldığını, hatta şu anda da kripto olarak Gülen cemaati ile bağlantısını devam ettirdiğini öne sürüyor. Böyle bir ihbar mektubu var. Fakat bu mektup İstanbul Emniyeti ve Valiliği tarafından sümen altı edildi. İşleme konulmadı, gereği yapılmadı. Ama sıradan vatandaşlarla ilgili, bir öğretmenle ilgili, bir ev hanımı ile ilgili, bir akademisyenle ilgili ya da bir hayırsever iş adamı ile ilgili böyle bir tanıklık olduğunda, böyle bir tanık beyanı olduğunda veya ihbar mektubu olduğunda tabiri caizse anasından emdiği süt burnundan getiriliyor, hapse atılıyor, işkencelerden geçiriliyor, hücrelere konuluyor. Kendini anlatana kadar, masumiyetini ispat edene kadar yıllar geçiyor ve ömrü hapishanelerde çürüyor. Ömrünün bir bölümünü cezaevinde çürütüyorlar. Ama söz konusu şu anda A K P iktidarıyla işbirliği yapanlar olunca bu tür ihbarlar, bu tür bilgiler, bu tür fişleme notları bir şekilde görmezden geliniyor, sümen altı ediliyor. Ben de işte bunları bir bir deşifre ederek kamuoyuyla, okuyucularla paylaşıyorum. Ve diyorum ki eğer iltisaklı olmak, irtibatlı olmak yirmi sene önce, yirmi beş sene önce veya on beş sene önce cemaatin sohbetlerine gitmiş olmak veya bir şekilde Gülen cemaatiyle irtibatlı olmak, sempatizan olmak suçsa, bu hapis yatmayı gerektiriyorsa, ihraç olmayı gerektiriyorsa, cadı avına maruz kalmayı gerektiriyorsa, içeride hücreye atılmayı, işkence görmeyi gerektiriyorsa, e, o zaman şu anda halihazırda görevde olan bu işkenceleri yapanlara da bir bakalım. Eğer bu kadarcık bir irtibat, iltisak bir suçsa o zaman başta İçişleri Bakanı Süleyman Soylu olmak üzere onun A takımında yer alan en yukarıdan aşağıya doğru bazı emniyet müdürleri, daire başkanları, il emniyet müdürü, istihbarat şube müdürü vesaire, bunlara da bir bakalım. Bunlara da bir projeksiyon tutalım bakalım. Geçmişte cemaatle yolu kesişmeyen ne kadar insan var? Bir şekilde yolu oradan geçmeyen, cemaatin çayını içmeyen, çorbasını içmeyen ne kadar insan var?
Ama bunlarla ilgili bir ayıklama yapılıyor. Bazıları az önce söylediğim gibi bazılarına hayat zindan edilirken bazıları da tam tersine bu işlemleri yapanlar, yani diğerlerinin hayatı zindan edenler oluyor. Bu yirmi bir Aralık'taki İl Emniyet Müdürleri toplantısı yapıldığında bu yazı dizisinin henüz üç bölümü yayınlanmıştı. üçüncü bölümü yayınlanmıştı ve şunu anlıyoruz. Bu yazı dizisinden çok rahatsızlar. Ciddi rahatsızlık duyduklarını biliyorum. Bu yönde bilgiler de geliyor. Bazılarında acaba sıra bana da gelecek mi korkusu başlamış durumda ve bir köstebek avına çıktılar. Peki niye bu onları bu kadar rahatsız ediyor? Şundan dolayı şu anda yaptıkları bu hukuksuzluklar yarın bir gün kendilerinin de aleyhine delil olarak kullanılabilecek. Yani cemaatle irtibat ve iltisak bu kadar ağır cezalandırmayı hak ediyorsa yarın bir gün aynı irtibat ve iltisaklardan dolayı kendilerine de aynı muamelenin yapılacağından korkuyorlar. Bundan dolayı bazılarının uykularının kaçtığını biliyorum. Ciddi manada bu yazı dizisinden rahatsızlar. Mesela İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Fethullah Gülen'i ziyaretlerinden bahsettim. Fethullah Gülen'i ziyaretinde neler söylediğinden bahsettim. A K P'ye katılırken iki kez Fethullah Gülen'den izin istemesinden, onun fikrini sormasından, adeta ondan icazet almasından bahsettim. Bu tür detaylar var. A K P'ye katıldıktan sonra da Fethullah Gülen'le aralarındaki dershaneler konusu üzerinden yapılan anlaşmadan Fethullah Gülen'in ve Gülen cemaatinin o zaman Genel Başkan Yardımcısı olan, A K P Genel Başkan Yardımcısı olan ve Dershane Komisyonu üyesi olan Süleyman Soylu'dan beklentilerinden, bu yönde kendisine ulaştırdıkları mesajlardan ve onun Fethullah Gülen'e gönderdiği mesajlardan bahsettim. Keza diğer üst düzey emniyet müdürlerinin de bağlantılarından bahsettim. Dediğim gibi detayları yazı dizisinden bakabilirsiniz. İşte bu rahatsızlık has safhaya çıkınca, sıra bize de mi geliyor korkusu başlayınca bu il emniyet müdürleri toplantısında bu konuyu gündeme getirme kararı alıyorlar. O yüzden ben sizi yirmi bir Aralık'ta yapılan bu il emniyet müdürleri toplantısının bir gün öncesine götüreceğim. yirmi Aralık iki bin yirmi bir tarihine götüreceğim. Yer İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun makam odası, bakanlıktaki makam odası. Burada kendisi dışında beş emniyet müdürü var. Onlardan bir tanesi Terörle Mücadele Daire Başkanı Hasan Yiğit, bir diğeri kaçakçılık ve organize suçlarla mücadeleden sorumlu Emniyet Genel Müdür Yardımcısı Resul Holoğlu, meşhur Sedat Peker'in meşhur ettiği Resul Holoğlu, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanı Mahmut Çorumlu, İstihbarat Daire Başkanı Sabit Akın Zaimoğlu ve Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz vardır. Bu isimlerden Hasan Yiğit ve Mahmut Çorumlu hariç diğerlerinin hepsi bu yazı dizisinde, Ak Kapolar yazı dizisinde zikredildi. Onlardan bahsedildi. Ve bu toplantı yapılırken dışarıda da özel kalemde iki bakan yardımcısı bekletiliyor. Aynı zamanda Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş dahi bu toplantıya alınmıyor. Emniyet Genel Müdürü olmaksızın böyle bir toplantı yapılıyor ki aslında bu yönüyle de skandal diyebiliriz. Emniyet Genel Müdürünü dışarıda tutarak böyle bir toplantı yapıyor İçişleri Bakanı Süleyman Soylu.
Ve orada bu yazı dizisi konuşuluyor. Burada Bakan Soylu'ya hitaben diyorlar ki, efendim son dönemlerde Sedat Peker sustu, susturuldu ama onun yerine bazı ikame isimler gündeme geliyor. Başka isimler buluyorlar ve onlara bir takım bilgileri ulaştırıyorlar. Onlardan bir tanesi de bu gazeteci Ahmet Dönmez. Ona kendi içimizden bir takım bilgileri ulaştıranlar var. Burada hedef sizsiniz, biziz. Sizi hedef alıyorlar. Bu gazeteci üzerinden bize vuruyorlar. Burada bizi istemeyen, bizim varlığımızdan rahatsız olanlar bu gazeteci üzerinden bize vuruyor. Bunun tedbirini almamız lazım. Bu köstebekleri tespit etmemiz lazım diyorlar. Bakan Soylu da gereğinin yapılması talimatını veriyor. Bu kaynakların, bu köstebeklerin, bilgi verenlerin bulunması yönünde talimat veriyor. Ve bu konuyu bir gün sonra yapılacak İl Emniyet Müdürleri toplantısında gündeme getirme kararı da alıyorlar. Oradaki ortak karar neticesinde yani TEM Daire Başkanı Hasan Yiğit bir gün sonra söz alıyor. Gündem dışı söz alarak bu konuşmayı yapıyor. Neden orada bunu özellikle gündeme getiriyorlar? Şundan. Çünkü oradaki emniyet müdürlerinden bazılarının muhalif olduğunu, bunlardan bazılarının benim haber kaynaklarım arasında bulunabileceğini, kendileri olmasa bile onlarla irtibatlı dışarıdan başka isimlerin benim kaynaklarım arasında bulunduğunu düşünüyorlar. Bu yönde şüpheleri var. O yüzden orada bir gözdağı vermek üzere özellikle bu konuyu gündeme getiriyorlar ve onlara şu mesajı veriyorlar. Bakın bu gazeteci Ahmet Dönmez FETÖ'cü, hala FETÖ'nün talimatları doğrultusunda yazılar yazıyor. Bakmayın siz onun geçmişte cemaati de eleştiren yazılar yazdığına, hala cemaatin kontrolünde. Hatta o kadar kontrolünde ki cemaat onu maddi olarak da besliyor. O yüzden eğer içinizde bu gazeteciye bilgi ulaştıranlar varsa bilin ki bu bir FETÖ projesidir, FETÖ operasyonudur. Uyuyan hücrelerini harekete geçirmek istiyorlar ve bundan sonra tespit edeceğimiz her bilgi kaynağına doğrudan ya da dolaylı olarak FETÖ'cü muamelesi yaparız. Ayağınızı denk alın, yoksa sizi de FETÖ'nün uyuyan hücresi, kriptosu ilan ederiz mesajını veriyorlar. Çünkü bir gün önceki toplantıda alınan karar da bu zaten. Oradan da il emniyet müdürlerinden de ilgili yerlere bu mesajın gideceği, bu gözdağının gideceği ve bu bilgi akışının duracağını hesapladılar. Seçilen isim de TEM Daire Başkanı Hasan Yiğit. Henüz ona sıra gelmemişti. Hasan Yiğit'ten bahsetmemiştim. Belki de diğerleri üzerinden bu mesaj verilseydi, onlardan bahsedildiği için, onların ismi bu yazı dizisinde yer aldığı için şahsileştirdikleri, bu konuyu kişiselleştirdikleri ve bundan dolayı gündeme getirdikleri anlaşılabilirdi. Hasan Yiğit bu yüzden seçilmiş olabilir veya Hasan Yiğit TEM Daire Başkanı sıranın kendisine gelmekte olduğundan endişelenip özellikle bu konuda, bu noktada bir sorumluluk almış olabilir. Yani bir sebepten sonuçta TEM Daire Başkanı'na veriliyor bu görev. Hasan Yiğit'e veriliyor. Peki Hasan Yiğit kim?
Onun da üzerinde biraz durmak gerekebilir. Kısaca bilgi vereyim. TEM Daire Başkanı Hasan Yiğit, Süleyman Soylu'nun iki bin on altı yılında Efkan Ala'dan sonra İçişleri Bakanı olmasıyla beraber çıkarılan ilk Soylu kararnamesinde, ki Ekim iki bin on altı tarihliydi ve altmış bir ilin emniyet müdürünü değiştiren geniş kapsamlı bir kararnameydi. Yeni İçişleri Bakanı'nın İl Emniyet Müdürleri kararnamesiydi. O kararnamenin en önemli atamalarından birisiydi Hasan Yiğit. Ki bu kararname doksanlara dönüş kararnamesi olarak anılmıştı bazı yerlerde. Ergenekon'un emniyet ayağında vurucu tim iş başında şeklinde yorumlar yapılmıştı. Nitekim Mehmet Ağar da o doksanlı yılların e, kudretli İçişleri Bakanı Mehmet Ağar da hemen hemen aynı günlerde, yani bu kararnameyle aynı günlerde Meclis on beş Temmuz Araştırma Komisyonu'na verdiği ifadede şunu söylemişti. Şimdi bakıyorum son on on beş günde yine bizim zamanımızdaki eski dönemlere göre bir yapılanma görüyorum demişti. Komisyonda bu tür ifadeler kullanmıştı. Tam o günlere denk gelen bir kararname bu. Yani bizim dönemlerimizdekine benzer bir yapılanmanın başladığını görüyorum diyor Mehmet Ağar ve böyle bir kararname geliyor. Kararnamede Hasan Yiğit daha önceden TEM başkan vekiliydi, başkan yardımcısı ve vekiliydi ve bu kararnameyle birlikte daire başkanı yapıldı. Terörle mücadele daire başkanı yapıldı ki kendisinin doksanların ve özellikle yirmi sekiz Şubat sürecinin en önemli figürlerinden olan Emniyet Müdürü Osman Ak'ın has adamlarından birisi olduğu belirtiliyordu. Sonrasında doksanların sonu ve iki binlerden itibaren kendisi ülkücü, milliyetçi bir emniyet müdürü olarak tanınıyor. Onunla birlikte mesela o kararnamede Osman Ak da uzun bir aradan sonra aktif göreve gelmiş ve Adana İl Emniyet Müdürü olmuştu. Bunun dışında şu anki Ankara Emniyet Müdürü olan Servet Yılmaz da Kahramanmaraş Emniyet Müdürlüğü'nden Emniyet Genel Müdürü Yardımcılığına terfi ettirilmişti ve bir istişare heyeti oluşturulmuştu. Orada bir akıl vardı ve o aklın emniyetteki en önemli uzantılar arasında Servet Yılmaz vardı, Hasan Yiğit vardı ve Süleyman Soylu'nun A takımı içerisinde yer alacaklardı. Ki şu anda Servet Yılmaz Emniyet Teşkilatı'nın belki de en güçlü, en kudretli ismi. Ankara İl Emniyet Müdürü olmasına rağmen fiili olarak adeta bütün emniyet müdürlerinin bağlı olduğu kişi. Adeta İl Emniyet Müdürleri üstü bir konumu var. Diğer il emniyet müdürleri ona biat ediyorlar, ona biat bildiriyorlar ve isimleri, listeleri hep Servet Yılmaz'ın oluşturduğu belirtiliyor. Onun için şu ifadeyi kullanabiliriz: Süleyman Soylu'nun emniyet imamı desek uygun düşer Servet Yılmaz için. Ama unutmadan şunu ifade edeceğim. Hasan Yiğit'in, hani dedik ya, yirmi sekiz Şubat döneminin en önemli figürlerinden Osman Ak'ın has adamlarından birisi olduğu ifade ediliyor dedik. Sonrasında ülkücü, milliyetçi bir emniyet müdürü olarak tanındı dedik. Hatta bazılarına göre Ergenekoncu bir emniyet müdürü. Ama buraya gelmeden önce geçmişinde işte cemaat irtibatı ve iltisakı orada karşımıza çıkıyor. Akademideki, polis akademisindeki öğrencilik yıllarında cemaat sohbetlerine, cemaat evlerine gelip giden birisi.
Onunla beraber bu cemaat sohbetlerine gelip gidenlerden birisinin Sincan cezaevinde tutukluyken şüpheli bir şekilde hayatını kaybeden, hatta işkenceyle öldürüldüğü belirtilen eski Ankara İstihbarat Şube Müdürü Zeki Güven'in olduğunu da öğrendim. Onunla beraber aynı grupta, aynı sohbet grubuna gittiğini, o zamanki cemaat abisinin de şu anda yurt dışında bulunan ve hakkında arama kararı bulunan kıdemli bir emniyet müdürü olduğunu, ismi bende mahfuz. Şu anda ilgili ilgisiz insanların zarar görmemesi için ismini gizli tutmak istiyorum ama o cemaat abisinin olduğunu biliyorum. Bunu birkaç kanaldan teyit ettim. Fakat o Hasan Yiğit ki akademiden mezun olduktan sonra da meslek hayatının ilk bir iki yılında daha cemaatle irtibatının devam ettiğini, programlara, sohbetlere gelip gittiğini öğrendim. Ee, ama o Hasan Yiğit bugün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun eli altında, emri altında Gülen cemaatine yönelik en büyük operasyonları yapanlar arasında. Yani bir yönüyle onu da kapo olarak nitelendirebiliriz. Yani ne alakası var kardeşim, Hasan Yiğit'in cemaatle ne ilgisi var? Bu adam milliyetçi, ülkücü, yıllardır tanırız. Hatta bazı bilgilere göre menzilci, menzilci milliyetçi, nasıl oluyorsa bu tür karışımlar da çıktı son dönemde. Onlardan birisidir. Ona FETÖ'cü ya da cemaatçi yakıştırması yapışmaz deni, denebilir ki böyle başka isimler de var. Ama ben de diyorum ki nice isimleri ancak Hasan Yiğit kadar irtibatı olan, ancak Hasan Yiğit kadar iltisak olan nice isimlerin hayatını kararttılar. O zaman aynı kriterler bunlara da uygulansın diyorum ben de. O yüzden kapolar diyorum. Keza o toplantıdaki İstihbarat Daire Başkanı Sabit Akın Zaimoğlu'nun geçmişine de bir bakılsın. Mesela halihazırda cezaevinde olan, halen silahlı terör örgütü üyeliğiyle suçlanan, yargılanan, mahkum olan eski Adana İl Emniyet Müdürü Ahmet Zeki Gürkan, Sabit Akın Zaimoğlu'nun hayatında çok önemli bir yer tutuyor. Ahmet Zeki Gürkan istihbaratta Sabit Akın Zaimoğlu'nu yetiştiriyor, onu istihbaratçı yapıyor. Diyarbakır'da görev yaparken Akın Zaimoğlu'nun Diyarbakır Valiliği Özel Kalem Müdürlüğü'ne atanmasını o sağlıyor. Daha sonradan Adana İl Emniyet Müdürü olduğunda Ahmet Zeki Gürkan Adana İl Emniyet Müdürü olduğunda da Sabit Akın Zaimoğlu da Kozan İlçe Emniyet Müdürü oluyor. Yani sürekli yanında tutuyor ve dediğim gibi onun üzerinde çok büyük hakkı olan birisi ve onun önünü açan birisi, onu yetiştiren birisi, onu istihbaratçı yapan kişiler arasında Ahmet Zeki Gürkan bulunuyor. Ama Ahmet Zeki Gürkan şu anda silahlı terör örgütü üyeliğinden cezaevinde, fakat onun adeta talebesi gibi olan, takipçisi gibi olan Sabit Akın Zaimoğlu şu anda İstihbarat Daire Başkanı ve bu toplantıları yapıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun vurucu timi içerisinde, A takımı içerisinde yer alıyor. Sonuç olarak işte bu isimler bu yazı dizisinden rahatsız oldukları için, deşifre oldukları için, Kapo olarak nitelendirildikleri için, ki utanç verici bir suçlama. Bugün Yahudiler arasında bile kapolar utançla anılıyorlar. Küçültücü bir tabir, küçültücü bir yakıştırma, kapo yakıştırması. Bu şekilde anılmaktan rahatsızlar. Geçmişte Unutuldu zannettikleri, bilinmiyor zannettikleri bazı bağlantılarının, bazı irtibatlarının bugün deşifre ediliyor olmasından dolayı huzursuzlar. O yüzden de bunu İl Emniyet Müdürleri toplantısında gündeme getirip uyuyan hücreler harekete geçirdi diyecek kadar tedirginler. Niye uyuyan hücreler harekete geçirildi diyorlar? Şundan, bunları normalde bilmelerine imkan yoktu. Bilenler de sesini çıkaramıyordu, korkuyorlardı. Çeşitli sebeplerden bazıları cezaevinde, bazıları hayatını kaybetti, bazıları yurt dışında, bazıları geri dönme umudu taşıyor, bazıları ailesinin başına bir şey gelmesinden endişe ediyor. Çeşitli sebeplerle beş yıldır, altı yıldır, yedi yıldır susanlar şimdi konuşmaya başladılarsa, bu tür anıları deşifre etmeye başladılarsa demek ki bunların bitik anlamda uyuyan hücreler harekete geçti. Ki bu uyuyan hücreler tabirini kullanmalarındaki bir diğer sebep işte o il emniyet müdürleri üzerinde baskı oluşturabilmek. Yani sizi uyuyan hücre kripto ilan ederiz diyebilmek için özellikle bu kavramı da oraya yerleştiriyor. Gelelim bana bakan boyutuna. Yani ben e, Ahmet Dönmez olarak bu yazı dizisini kaleme alan gazeteci olarak cemaatten talimatlarla e, veya aldığım paralarla bu, bu yazı dizisini kaleme alıyorum. Ona da bir cevap vereyim eğer cevap vermem icap ederse, ki edebileceğini düşünüyorum. Sonuçta bir e, terörle mücadele daire başkanı İl Emniyet Müdürleri toplantısında adımı da vererek böyle bir iddiayı gündeme getiriyorsa bakanın huzurunda, benim de buna ve ben bunu paylaşıyorsam, bunun üzerine bir yayın yapıyorsam herhalde bir cevap vermem de icap edecektir. Şunları söyleyeyim. Yani bu e, nasıl bir kör talih ki dün Cemaat adım adım on beş Temmuz'a nasıl sürüklendi başlıklı yazı dizisini yaparken Gülen cemaati içerisinden bir kanat ya da birileri beni derin devletle, e, emniyet istihbaratla, Milli İstihbarat Teşkilatı'yla ya da Beştepe e, Sarayı'yla e, irtibat halinde olmakla suçluyorlardı. Oralardan para almakla suçlayanlar vardı. Milyon dolarlar aldığımı iddia edenler, üstü açık lüks arabalara binmeye başladığımı söyleyenler vardı ve beni cevap vermeye zorlayanlar vardı Gülen cemaati içerisinden. Şimdi de e, cemaatin ak kapoları yazı dizisini yaptığımda bu sefer tam tersi e, A K P cenahından, emniyet cenahından benim cemaatten para aldığımı iddia edenler var. Ben tam tersine hiçbir yerden talimat almadan, hiçbir yerden tek kuruş almadan sadece Patreon üzerinden ve YouTube gelirleri üzerinden bir şekilde geçimini sağlamaya çalışan bir gazeteci olarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bazı bilgilere ulaşmaya ve bunları sizlere, izleyicilere, okuyuculara ulaştırmaya çalışıyorum. Ama bundan rahatsız olanlar, bundan kim rahatsız oluyorsa onlar beni birilerinin adamı olmakla, birilerinden para almakla, birileri tarafından ihya edilmekle suçluyorlar. Sırayla ben bütün kesimlerin, bütün grupların, bütün güç odaklarının güdümünde veya onlardan para alarak, talimat alarak yazı yazmakla suçlanacağım herhalde. Ne yazık ki ortada ne böyle milyon eurolar ne milyon dolarlar var ne yazık ki derken tabii ki espriyle söylüyorum onu.
Ee, açık açık ifade edeyim. Hiçbir yerden bu anlamda tek kuruş para almıyorum. Hiç kimsenin adamı değilim. Hiçbir yerden talimatla iş yapmıyorum. Talimat alarak iş yapmıyorum. Evet, gazeteciyim. Tabii ki çeşitli haber kaynaklarım var. Bütün gazetecilerin böyle haber kaynakları vardır. Her gruptan, farklı kesimlerden haber kaynakları vardır ki bilgiye ulaşabilsin. Benim de haber kaynaklarım var. Ben de bilgilere ulaşmaya çalışıyorum ve bu ulaştığım bilgileri doğruluğuna kanaat getirdikten sonra veya teyit ettikten sonra ona mı yarar, buna mı yarar, ona mı zarar verir, buna mı zarar verir demeksizin kamu yararı varsa eğer kaleme alıyorum ya da bu şekilde ekran karşısında video olarak paylaşıyorum. Bu yazı dizisini, yani cemaatin ak kapoları yazı dizisini yapma gerekçemi de az önce özetlemeye çalıştım. Burada da herhangi bir grubun menfaati için ya da herhangi bir grubun, bir ekibin, bir kliğin ya da bir kadronun zararı için yapmıyorum. Buradaki ikiyüzlülüğe dikkat çekmek istedim. Şu anda Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir, bir tanesi bu hukuksuzluk, bu cadı avı, bu yaş kuru demeden, suçlu suçsuz ayrımı yapmadan yüz binlerce insanı cadı avına maruz bırakıp açlıkla, ölümle, işkenceyle, özgürlükle, hapishaneyle veya ailesiyle imtihan eden bu insanların bazılarının da aslında aynı kriterlerle bakıldığında kendilerinin de suçlanması gerektiğini vurgulamak için, bu iki yüzlülüğü, bu çifte standardı vurgulamak için ve varsa biraz vicdanı olanların vicdanını harekete geçirebilmek için ve bu hukuksuzluğa son vermek üzere bir yerlerde birilerinin vicdanına seslenebilmek için bu yazı dizisini yapıyorum. Bunun ötesinde herhangi bir beklentim, herhangi bir menfaatim, gözettiğim herhangi bir çıkarım yok. Ve bundan sonra da bu cemaatin Ak Kapoları yazı dizisinin bölümlerini yazmaya devam edeceğim. Sadece Emniyet Teşkilatı içerisinden değil, mesela Silahlı Kuvvetler içerisinden de bazı isimlere yer vereceğim. Yeri geldikçe onları da okuyacaksınız. Ama Emniyet Teşkilatı içerisinden de ulaştığım diğer kapoları, ak kapoları yazı dizisi içerisinde yazmaya, paylaşmaya da devam edeceğim. Özetle ifade edecek olursak bu yazı dizisi Emniyet Teşkilatı'nda ve İçişleri Bakanlığı'nda büyük rahatsızlık meydana getirdi, tedirginlik oluşturdu ve buradan hareketle İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Başkanlığı'nda bazı emniyet müdürleri, üst düzey emniyet müdürleri haber kaynaklarını susturabilmek için, onlara gözdağı verebilmek için, korkutabilmek için ensenizdeyiz, takip ediyoruz, köstebekleri yakalayacağız ve gereğini yapacağız, adımlarınıza dikkat edin mesajı verebilmek için bunu İl Emniyet Müdürleri toplantısında gündeme getirdiler. Ama gündeme getirirken bana iftira atarak, benimle ilgili yalanlar söyleyerek, bir yerde bir şekilde beni de kullanmaya çalışarak bunu gündeme getirdiler, bu konuşmayı yaptılar. Meselenin özeti bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yazı dizilerinde, yazı dizisinin bölümlerinde ve videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.